Sonra ikinci sure üflenmeden önce İsrafil aleyhisselam önce Allah diriltecek, sonra o sure üfleyecek. Herkes kabrinden kalkacak ya, işte o kabirden kalkmadan önce diyor Rabbimiz Subhanahu ve Teala bir yağmur yağdıracak. Bu yağmur ana rahminde buluşan kadın ve erkeğin suyu gibi bir su olacak. Ve onunla insanların bedenleri o yok olmayan DNA'lardan tekrar beden giyinecek, toprağın içerisinden kalkacaklar. Ruhlarıyla buluşacaklar. Her ruh kendi bedenini bilecek, hiçbirisi karışmadan gidecek. Kendi ruhunu bulacaklar. O DNA'ların kaybolmaması Allah'ın hafız isminin bir tecellisidir. Rabbimiz Subhanahu ve Teala hifz ettiği zaman kimse ona zarar da veremez, ziyan da veremez, yok da edemez. İşte çok güzel bir kesit bize aktarıyor Şeyhimiz Hazretleri. Diyor ki Resul-i Ekrem, hani hadisi şerif var ya, temutune kema ta'işun ve tub'athune kema temutun. Yaşadığınız gibi ölür, öldüğünüz gibi dirilirsiniz. Resul-i Ekrem Hakk'a irtihal edeceği zaman da derdi aynıydı. Kalktığı zaman da derdi aynıydı. İsrafil aleyhisselam sura üflediği zaman, ruhlar birbirine giyindiği zaman Resul-i Ekrem kendi mübarek makamından kalkıp böyle mübarek sakalındaki toprakları diyor Cebrail aleyhisselam sirkeler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendine o vakit geldiğinde zanneder ki ümmetini Allah yargıladı, cezasını verdi herkesin. Acaba ümmetimin ne kadarı cennete gitti, ne kadarı böyle bir telaş halinde ümmetimin hali nice oldu diye diyor Cebrail aleyhisselama sorar. Hani benden önce onların acaba hesabı görüldü mü, görülmedi mi, halleri ne oldu diye. Cebrail aleyhisselam da sakin olunuz diye teskin eder Resul-i Ekrem. İlk dirilen sizsiniz, onlar daha dirilmedi. İlk topraktan kalkan, kabrinden dirilen, düzelen, dikilen sizsiniz ya Resulallah, telaş buyurmayın diye teskin eder diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi. O gün insanlar işte 12 grup halinde gelirler mahşer meydanına. İbretle, dikkatle burayı dinleyiniz ki o 12 gruptan sadece bir grup insan suretinde gelir diyor. Bir grup. Diğerleri insan suretinde gelmez. Neden? Dünyada insanca yaşamadı çünkü, yaşamadık çünkü. Haramlardan uzak durmak. İnsan nasıl olması gerekirdi? Yani hayvandır o gittiği yerin yanlış olduğunu anlamayıp yanlış yolda devam edebilecek olan. İnsanın özelliği nedir? Yanlış yeri görüp, yanlış hali bilip oradan geri çekmesi gerekir kendini. O zaman insan olur. Sen yanlışları gördüğün zaman, yanlış durumu, hali gördüğün zaman oradan kendini geri çekmen gerekiyor. İnsanlık bunu gerektirir.
Baktın kendini oradan çekemiyorsun. Açık ve net olarak durum böyle. Yanlışı gördüğümüz zaman yanlışa bakıyoruz. Yanlış hali takınıyoruz. Yanlış durumu yaşıyoruz. O zaman ne yapman? Ne yapman gerekir? Beni bu halden kurtarın. Kurtaracak olan noktaya, kurtaracak olan mekana gitmek gerekir. Kurtaracak olan insana kendini iletmek gerekir. Ona tutunmak, ona bağlanmak gerekir. Sorsun, bütün insanlar kendine sorsun, kendini hesaba çeksin. Yanlışlar yapıyor mu, yapmıyor mu? Kötü hallere giriyor mu, girmiyor mu? Günahları işliyor mu, işlemiyor mu? İşliyor. Yanlışlara giriyor. İnsansın sen. Yanlış olanı idrak edecek kuvvetin var. İdrak ettiğin halde o yanlışı niye yaşıyorsun? Yaşamaman lazım. Yaşadın, yaşadın. En azından yaşadığının yanlış olduğunu anlayıp bu yanlışa düşmeyenler, bu yanlışta gitmeyenler, beni bu yanlış halimden tutup çekebilecek kuvvete erenler, onlara gideyim de bari ben bu yanlış halde devam etmeyeyim demeli, kendini çekmeli, insanlık noktasına kendini çekmeli. Hayvan gibi devam edemez hayatına. Devam ederse işte sureti insan, sireti hayvan olur diyor o vakit. 12 grup gelir mahşer meydanına, birisi sadece insan suretinde gelir. Hayvanca yaşayacaksan ne kadar zahirin insan gibi gözükse de maalesef için berbat oluyor.